Oh, as the night begins, the lights come on. A face in the crowd, it pulls me near. Lost inside the rhythm, as if time stood still, just you and me. We're in this.
Herkese selam arkadaşlar. Evet, T-Bike'larımız geldi. Uzun zamandır stok bekliyorduk. Şimdi rengarenk bir sürü stoğumuz var. Evet, sarı sol tarafımda, turuncumuz var sağ tarafında. Kırmızı da var ama şu an daha kurulumu yapılmadı. Kırmızı da renklerimiz arasında siyah var arkadaşlar. Siyahımız burada. Çok güzel renkler. Burada da gri renginde bir Robust X8'imiz var. Bu da çok güzel. Arkadaşlar ben daha renkli olanları bayıldım. Bunun kırmızısı var. Kırmızısı da çok güzel. Sarı ben buradayım diyor zaten. Civciv sarısı diyoruz biz buna. Robust X8'lerin hepsi 750 wattlık motor güçlerine sahipler. 48 volt 15 amperlik bataryaları var hepsinin. Şöyle bir baktığımızda ne gibi yenilikler olmuş birlikte hep beraber bakalım. Hatta sarı modelimizde inceleyelim. İlk etapta baktığımızda T-Bike yazısı bir kabartma ile geliyor arkadaşlar. Yakından çekersek çok çok daha iyi olur. Güzel olmuş kabartma bir T-Bike'ımız bulunuyor. Burada renkler, marka, model ön plana çıkmış. Burada etiket stickerlarımızda 48 volt 15 amper olduğunu bizlere gösteriyor. Bu da çok güzel. Ekranımız burada değişikliğe uğramış. Biliyorsunuz Robust X8'ler arkadaşlar NFC özellikle açılıyor artık. Onu da gösterelim sizlere. Ekranımıza tutuyoruz. NFC ile açılıyor. M9 ekran geldi. Daha öncesinde arkadaşlar M5 ekranımız bulunuyordu. Şimdi M9'a çevrildi. Tüm Robust modellerinde, Robust X8 modellerinde bu durum böyle. Mesela bir müşterimize bunu hazırladık. Selesini değiştirmiş. Bunları da ilave olarak sizlere anlatalım. Seleyi hemen değiştirmiş. Ayna istemiş arkadaşlar. Aynayı eklemişiz. Çok fazla bir şey yok. Amortisörle ilgili bir bilgi vereyim sizlere. Arkadaşlar bunu boyumuza göre bu amortisörü ayarlayabiliyoruz. Aşağıya çekersek boyu biraz daha kısa olan arkadaşlar için biraz daha indirmiş olacağız. Eğer boyu uzun olanlar varsa biraz daha yukarıya kaldırabiliyoruz. Bisikleti de yukarıya kaldırmış oluyoruz. Evet, renk çeşitleri çok güzel. Aydınlatma sistemleri, hatta bir tanesinin üzerine oturmak istiyorum sizlere gösterebilmek için. Süspansiyonu gerçekten çok iyi.
Yani ben çok beğeniyorum arkadaşlar bu modeli. Parma el gazı üzerinde geliyor bu arada. Yine şu bilgilerimizi tazeleyelim. Ön panele yaklaşalım. El gazımız arkadaşlar geliyor. Vitesimiz Shimano SIS modelidir. 7 vitesten oluşuyor. Ön paneli buradan kontrol edebiliyoruz. Açma kapama dediğim gibi NFC özelliği geldi. NFC kartı okutun diyorsunuz. Okuttuktan sonra artık açılıyor. Buna Shimano MT200 fren sistemi istemiş müşterimiz, takmışız bu bisiklette. Harika bir bisiklet gerçekten. Konforlu süspansiyon, amortisörleri gerçekten memnun ediyor. Bataryası gövde içerisinde bu bisikletimizi, yani dış etkenlere, yağmur, çamur her şeye karşı koruyor arkadaşlar. Evet, lastikleriyle ilgili bilgi verelim. Orijinalinde yine Kenda'nın arazi lastikleri geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha yakınlaşırsan. Aslında bizler bu lastiği çok beğenmiyoruz. Asfalta çok uygun değiller. Yani bunlar arazi, işte kumlu, karlı bölgelerde daha çok kullanılıyor. Ama biz AFM e-Bike olarak hemen lastikleri gösterelim yine. Müşterimize asfalt lastiği arkadaşlar dediğimiz bu lastikleri öneriyoruz. Birçok lastik çeşidimiz var ama bu lastiği şimdilik T-Bike'ların Robust X8 modelleri için yaptık. Diğer modellere de bu lastiği takabiliyoruz. Bence mükemmel bir model arkadaşlar. 750 watt yokuşları hızlı çıkabiliyor. 40 kilometre menzillere de ulaşabilen bir bisiklettir. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz özgürce. Böyle bisikleti inanın ben de kendim kullanmak istiyorum. Yakında zaten beni de göreceksiniz. RKS'nin RD5'ini kullanıyorum ama o bisikletten de çok memnunum. Yenilikçi bir bisiklete geçmem gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Evet, ön farlarına bakalım tekrar. Ön farlarını şunu açalım. Herhangi bir değişiklik yok ama arkadaşlar Q8'de ekranda işte aydınlatma sisteminde ön far sistemi gelmiş. Bir sonraki videomda onları da sizlere çekiyor olacağım. Buradaki Robust X8 modelindeki özellikleri sizlere şimdilik anlatmak istedim. Umarım yararlı bir bilgi olmuştur. Evet, arkadaşlar yaklaşık stok olarak şu an elimizde 427 adet stok geldi. Hepsinden V8, Q8 renk çeşitlileriyle geldi. Robust X8 modelleri yine renk çeşitliliğiyle bizlere geldi stok olarak. Yoğun bir şekilde satışımız var. Türkiye genelinde de T-Bike satışları devam ediyor. AFM e-Bike üzerinden olsun, T-Bike firması üzerinden. Çünkü gerçekten tutuldu. Yokuşları çok iyi çıkan bir bisiklet. Performans 50 kilometre hızlara çok rahat çıkıyor. O yüzden tercihler arasında hem görsel olarak hem güç olarak hem de batarya olarak müşterinin tercih ettiği modeller sınıfında. Evet, birçok markalar bisiklet çıkarmaya devam ediyor. AFM e-Bike Bu süreçlerin hepsine dahil olacak. Sizlere daha detaylı inceleme videolarını paylaşıyor olacağım. Şimdilik arkadaşlar sizlere bu haberleri vermek istedik. Kısa bir video tutmak istedik ama daha ilerleyen zamanlarda daha detaylı videoları sizlerle paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.